Dostlar, hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum. Ben spiritüel danışman AstroCanan Canoğlu. Şimdi değerli arkadaşlarıma bugün deste seçte <coughs> su falı bakacağım, Laro Tarot bakacağım, Animal Tarot bakacağım ve yaşam amacı kartlarıyla da destek vereceğim. Yeşil muradını almaktır. Gönlünüzden ne geçiyorsa muradınızın olması dileğiyle diyorum sevgili dostlarım. Ve yaşam amacı kartlarıyla da desteklerimi, yardımlarımı, dualarımı gönderiyorum. İnşallah hepinizin yüreğinden geçen bütün dilekler fazlasıyla gerçek olur. Bismillahirrahmanirrahim. Hüvelallahu la ilahe illahu alimul gaybı ve şehadet huver rahmanur rahim. Hüvelallahu la ilahe illahu el melikül kudusus selamul müminil müheyminil azizul cabbarul mütekebbir subhanallahi amma yeşrikun. Hüvelallahul halikul bariul musavvirü lehul esmaül hüsna. Yusebbihi lehu ma fis semavati vel ard ve huvel azizül hakim, azizül hakim, azizül hakim. Hakim olan Allah'ım su falını, Laro Tarot'u, Animal Tarot'u hangi desteği seçerse, hangi falı, hangi bakımı seçerse sevgili gönüldaşlarıma, yoldaşlarıma, arkadaşlarıma en iyiler olsun Allah'ım. Gönlünden ne geçiyorsa, para geçiyorsa bol bol gönder, gani gani gönder. Hastalıklara şifa ver Rabbil Alemin. Evlat hasretiyle yanıp tutuşan kardeşlerime evlat ver. Allah'ım şu bayram öncesi bütün insanlarımızın yüzünü güldür. Üzerimize çöreklenmiş olan bu salgın belasından bütün dünyayı kurtar, yanı sıra da bizi kurtar ya Rabbil Alemin. Bütün dünya milletleri çekiyor, biz de çekiyoruz beraberinde. Tez günde inşallah dualarımızla, çabalarımızla ve fazla kalabalığa girmeden sevgili dostlarım, birbirimize manevi destek vererek, maddi destek vererek veya bolluk bereket enerjisi isteyerek kurtulabiliriz. Allah'ım tez günde bizleri bu hastalıktan, bu kötü günden, bu yoksulluk günlerinden halas eylesin Rabbim. Tez günde bizleri kurtarsın. Ver ya Rabbim. Bol bol rızık, para, bol hastalık, yani hastalıkların başımızdan gitmesi için, belaların defi için bol bol iyilik yağdır Allah'ım. Bol bol rahmet istiyoruz. Gökyüzünden bol bol iyilik yağsın sevgili dostlarım. Ben bir kere şunu söyleyeyim. Bir sıkıntıda herkes. Sıkıntımı aşıyor muyum? Maddi bolluk var mı? Bahtım açılacak mı?
Şimdi dostlarım, sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz dediğim gibi. Bu sözleri aslında benim ağzımı fermuar çekip anlamam lazım. Allah kazadan beladan korusun diyoruz ya, orada kaza bela enerjisini çekiyoruz. Sıkıntıdan kurtulalım diyoruz, sıkıntıyı çekiyoruz. Bak dikkat ederseniz ben bol bol rahmet, bol bol iyilik, bol bol bereket yağsın diyorum üstümüze. Hani Allah'ım bizi bu darlıktan kurtar dememeye çalışıyorum. Çünkü darlık dediğimiz evren veya yüce sistem bize diyor ki ha diyor sen darda kal. O yüzden ne diyoruz? Bol bol rahmet, bol bol iyilik, bol bol güzellik ver Rabbil Alemin. Bu videomu izleyen, bilgisayarının başında izlerken, telefonun başında izlerken tüm dostlarıma Rabbil Alemin yüreklerinden geçen her şey gerçek olsun. Sümmesse bila yesserahu, sümmesse bila yesserahu, sümmesse bila yesserahu. Sular, seller gibi bereketler aksın. Su falım var. Laro tarotum var. Animal tarotum var. Animal tarot biliyor herkes de, yani hayvanların rehberliği, hayvan dostlarımızın rehberliği çok sırlı da bir yapısı vardır. Atanyuru'nun rahmetli Atanyuru'nun Laro tarotu var. Allah gani gani rahmet eylesin. Büyük hocamız, hocaların hocası. Dostlarım bugün birbirinden güzel okumalarım var. Katılırsanız sevinirim. Sorularım şu. Bir kere sıkıntılarım bitiyor mu? Onu sorduk. Maddi bolluk var mı? Ve aynı zamanda kısmet kapılarım açılıyor mu diye sorduk. Diğeri de bahtımız açılıyor mu diye sorduk sevgili arkadaşlar. Yüreğinizden geçen her şey gani gani bol bol gerçek olsun. Allah bütün milletimizin, hepimizin yardımcısı olsun. Rabbim kötülerin ellerine düşürmesin bizleri Rabbil Alemin. İyilerle karşılaştırsın. Su falına baktığım sevgili dostlarım, sıkıntıyı uzun süredir çekiyorsun, kimseye belli etmiyorsun. Sıkılıyorsun, üzülüyorsun ama bence de belli etmesen iyi edersin. Çünkü dost başa düşman ayağa derler. Mutlaka herkes bir ayağını kaydırmaya çalışır. Bence sıkıntılarını ser ver, sır verme. Bunları yap. Maddi bolluğa kavuşacak bir kadın görüyorum. Eğer sen sevgili dostum, maddi olarak sıkışmışsan, işsizsen, eşin işsizse sen, herhangi bir durumda sıkışmışsan, 3 gün içerisinde çok sevinçli bir haber alacağını, sevineceğini görüyorum. Elinde bir ayçiçeği tutuyorsun. Bu bir bereket sembolüdür. Bu bir akışa geçmenin sembolüdür. Bütün kapıların ardı ardına açılacağını söyleyebilirim. Her zaman yaptığım bir olumlama vardır. Kuantum olumlaması. Size bunu söyleyeyim. Biliyorsunuz zaten.
Kapılar kapanır, kapılar açılır. Bütün kapılar hayrıma açılır. Sadece bunu 3 kere söylemeniz yeterli her gün. Kapılar kapanır, kapılar açılır. Bütün kapılar hayrıma açılır. Kapılar kapanır, kapılar açılır. Bütün kapılar hayrıma açılır. Bu kadar söylemeniz yeterli bence. Her türlü kapının lehinize açılacağını göreceksiniz. Burada yaşlıca bir kadın var, bir namaz mı kılıyor, bir dua mı ediyor sizlere ve dua ettiğini, bu sıkıntılı süreçten kurtulacağınızı söyleyebilirim. Elinde çiçekle bir adam kapıda var. Bahtı kapalı olan kardeşim, 2,5-3 ay içerisinde kumral beyaz tenli bir insanla karşılaşmam var. Gerçekten de çok iyi bu karşılaşma neticesinde sonu iyi bir beraberliğe gidecek, iyi bir dayanışmaya, iyi bir dayanışma olacak bir beraberlik kuracaksın. Adında E harfi var, R harfi var, İ harfi var. Kesinlikle bu böyle sevgili dostum. Üzerine şal almış bir kadın, böyle altınlar, gerdanlıklar takmış gözüküyor, yaşlıca bir kadın. Ama bakımlı güzel bir hanım bir yere oturmaya gidiyor. Görücü usulüyle evlilik düşünenler ya da sevdiğimin ailesi gelecek mi, beni isteyecek mi diyenler mutlaka dikkatli dinlesinler. Bir gelip tatlı merasimi, ailelerin tanışması, evlenmenin başlangıcı yapılacak. Bir kız isteme olayınız olacak. Hayırlısıyla ay hanenin ortasına oturmuş, bahtınızın açılacağı, yolunuzun açılacağını görüyorum sevgili arkadaşlar. Bahtınızın açılacağından hiç şüphem yok. Biraz hayır kapılarınız için dua etmeniz isteniyor sizden. Mutlaka dua edin sevgili dostlarım. Biraz evvel okuduğum duayı bol bol etmenizi istiyorum. Haşr suresi son 3 ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Hüvelallahü la ilahe illahu alimul gaybı ve şehadet. Hüverrahmanirrahim. Hüvelallahü la ilahe illahu el melikül kudüsüs selamul müminil müheyminil azizul cabbarul mütekebbir. Subhanallahi amma yeşrikun. Hüvelallahül halikül bariul musavvirü lehül esmail hüsna. Yusebbihi lehu ma fis semavati vel ard ve huvel azizül hakim. Aziz esması var. <coughs> Kavi esması var. Musavvir esması var. Sevgili dostlarım, kavi esmasını sık sık çekmenizi öneriyorum. Her ne esma çekiyorsanız ya da çekmiyorsanız ya kavi esmasını 117 kere çekin, dengeleneceksiniz. Hayatınızı dengelediğinizde bütün kapıların açıldığını göreceksiniz. Biraz rızkta daralma, biraz sıkıntı olmuş ama açılacak Allah'ın izniyle. Ayrı kalanlar kavuşacaklar sevgili dostlarım. Sıkıntılı süreç sona eriyor pek çok kişi için. Benim kişisel kanaatim sevgili arkadaşlar. Kimse hani bunu Bu kehanet olarak yorumlamasın. Yani ben bunu içimden gelerek tamam söylüyorum ama hesaplamalarım da var. Ben melek sayılarıyla çalışıyorum. Melek koçuyum biliyorsunuz. Bu pandeminin Şubat ayında biteceğini düşünüyorum. Hesap ettim. 2022 yılının Şubat ayında hayırlısıyla, ondan sonra yavaş yavaş belki okullar biraz daha böyle hani çok çok kalabalık olmaz, biraz seyreltilir. Belki kalabalık yerlerde biraz hani kalabalığı dağıtma olayı falan olabilir ama Şubat 2022'de pandemiden tamamıyla kurtuluyoruz. Melek sayılarıyla buldum. Kesinlikle. 2022 yılının Şubat ayında 22 Şubat 2022'de bu hastalıkla ilgili çok önemli gelişmeler olacak. Belki bitme aşamasına gelecek. Belki hani genetik değişiklik olacak. Belki biz artık bağışıklığımız güçlenecek. Belki aşıların çok faydası olacak sevgili dostlarım. Ama Şubat ayının ortalarında bu hastalığa biz elveda diyeceğiz Allah'ın izniyle. Hani yine belki hacca giderken tahliller yapılır, yurt dışına giderken tahliller yapılır, gidilir gelir ama önemli ölçüde ben bu hastalığın biteceğini düşünüyorum. Rahatlamamız var. 2022 yılının Şubat ayında çok büyük rahatlama yaşayacağız ama kurallara uyalım, yasaklara uyalım, evden çıkmayalım, kalabalıklara katılmayalım sevgili dostlarım. Kalabalıktan uzak duralım. Bir an evvel hepimiz çabalayalım maskemizle, yasaklarla yapalım bunu. Bir an evvel çıksın gitsin bu hastalık bizden, bütün dünyadan inşallah tez günde melekut aleminin yardımıyla ben gideceğine inanıyorum. Dualarım bu hastalığın bitmesi yönünde. Sizler de dualarınızda bunu katarsanız sevinirim. En büyük blokaj şu anda o gözüküyor. Gerçekten mevcut pandemi, mevcut küresel salgın maalesef hepimizi bir imtihana soktu. Daha azla yetinmek zorundayız. Açgözlülüğümüzde Allah bizi imtihan etti. Hep geziyorduk, hep tozuyorduk, hep oturup bir köşede bir ruhaniyet düşünmüyorduk. İşte bak başımıza bunlar geldi arkadaşlarım. O yüzden hani biraz daha ruhaniyet, biraz daha dua bizi kurtaracak. Kurallara da uyarsak 2022 yılının Şubat'ında bitiyor inşallah hayırlısıyla. Sevgili arkadaşlarım. Şimdi geliyorum. Kristaller diyor sevgili dostlarım. Melek işaretleri, kristallerle çalışın. Şu anda Büyük bir enerjiye ihtiyacınız var. Kapıların açılmasına, tıkalı enerji gördüm su falına baktığım arkadaşlarıma. Tıkalı enerjinin açılması için kristallerle çalışın ve geleceğinizi şekillendirin sevgili arkadaşlarım. Bakın görün, bütün kapılar açılacak, blokajlar kaldırılacak. Neyle çalışalım derseniz, yani kuars taşıyla çalışabilirsiniz. Ametistle çalışabilirsiniz. Kaplan gözüyle çalışabilirsiniz. Önemli değil. Siz hangi taşa eliniz götürüyorsa ona gidin, sarılın, onu sevin, onunla özdeşleşin, alın getirin, ona en iyi dileklerinizi söyleyin. O taş sizinle konuşacaktır mutlaka. Sevgili arkadaşlarım, şimdi geliyorum Laro Tarot'u seçen dostlarıma, bakalım onlara neler çıkıyor. Şimdi Laro Tarot'u seçen dostlarıma şunu söyleyebilirim öncelikle arkadaşlar. Merak etmeyin, resmi bir evrakınız var. Resmi bir evrak imzalanmak üzere, hayata geçmek üzere bunu yapacaksınız. Bunu gerçekten kazanacaksınız. Her neyse, bu bir sınav olabilir. Bir sınava girme, bir işle ilgili işe alınma, mülakat olabilir. Biraz gecikmiş ama tam 12'den vuracaksın, buna gireceksin, bu sınavı kazanacaksın. Bazılarımız işte çalışıyor, yöneticilik gibi bir işte gözüktü. Gerçekten yönetim kademesinde olan bazı dostların fırsatları değerlendirecek. İşiyle ilgili gelişmeler an meselesi. Bazı yollarınız var, yollara gideceğinizi görüyorum. Tasarlamış olduğunuz bir seyahat gerçekleşecek. Başarıdan başarıya koşacağınızı görmekteyim. En büyük kartlardan biri çıktı. Sevgili dostlarım, 2 yıl içerisinde zenginlik kartı. 2 yıl içerisinde size bir zenginlik, bir para, bir bereket, bir bolluk geliyor. Sormayın gitsin. Gerçekten şu anda belki kötü giden bir ilişkiniz var. Yılanlar ve yalanlarla uğraşmak zorunda kaldınız. Yılanlar ve yalanlara elveda diyorsunuz. Ve 8 gün veya 8 hafta içerisinde bir insanla yol ayrımına geliyorsun. Daha sonrasında onunla ilerlediğini, yolunu genişlettiğini ve gerek akrep burçları, kova, Ya da yengeç burçlarından olabilirsiniz. Sevdiğiniz insanlarla yol ayrımına geleceksiniz. Başka bir kişiyle çok güzel bir şekilde devam ettiğinizi görüyorum. Öncelikle ruhunu temizlemen gerekiyor sevgili arkadaşım. Bir büyü, bir maji, bir negatif enerji var. Bakın sihirbaz kartıyla kaos kartı yan yana geldi. Ailenize yapılmış bir büyü, size yapılmış bir büyü, bir nazar enerjisi sizi yerle bir etmiş. Yılanlar ve yalanlar sizin yüzünüze gülmüş, arkanıza belki sabun büyüsü yaptırdı, eritiyor, akıyor hastalıktan. Belki evin önüne bir su döküldü, ayrılık için evin içinde geçimsizlik var. Belki bir ağaca herhangi bir şey bağlandı, yapıldı. Senin kısmetin kapalı, bir türlü işe giremiyorsun. Girdin işte bereketini göremiyorsun. Bir büyü, bir sihir var. Yüzüne gülüp arkandan sihir ve büyü yapmışlar. Kesinlikle bunlar engel oluyor senin gelişmene sevgili arkadaşım. Aslında sen dostun da biliyorsun, düşman da. Gerçekten biliyorsun ama bir de şey diyorsun hani belki yapmaz etmez ama böyle deme. Bu üzerindeki ağırlığı çözdür sevgili dostum, çöz. Mutlaka biraz ip al eline. Onu anlatacağım size. Bir parça ip alıyorsunuz. Üzerine 101 tane düğüm atıyorsunuz. Böyle fazla kalın olmasın. Yani ip fazla kalın olmasın. Çözemezsiniz, düğüm atamazsınız. Biraz hafif gevşek bir düğüm atıyorsunuz, 101 tane. Bir başka sicim daha alıyorsunuz elinize, biraz uzunca şöyle 2 metre falan. Ondan sonra ona da 101 tane düğüm atıyorsunuz. Başlıyorsunuz Allah'ın bana yapılan negatif enerjinin büyünün çözülmesine diye. Birinciden başlıyorsun Felak suresini okumaya. İkinci 101 tane Felak suresini okuyorsun. İkinci ipe geliyorsun, 101 tane de Nas suresini okuyorsun. Bunları bir toprak tencerenin içine koyuyorsun, suyun içine. 3 gün bu sudan içiyorsun. Ondan sonra sevgili arkadaşım 3 günden sonra o suyla komple yıkanıyorsun. Büyüden eser kalmıyor. Bunu yapın. Bir gün size bunun ritüelini de yapmak isterim. %100 başarılı olacaksınız. Zenginlik, bolluk sizden yana. Bir aşk üçgeni dağılıyor. Bir büyüyü çözüyorsunuz sevgili dostlarım. Felak, Nas, İhlas surelerini eksik etmeyin. Bu büyüyü çözersiniz. Bu büyüyü çözerseniz yaşam amacı kartları diyor ki bakalım. Sevgili arkadaşlar ne diyor? Sınırsız bolluk. Bak, sınırsız bolluk ve zenginlik yan yana geldi. Arkadaşlar, evren bollukla dolu. Evren parayla dolu. Kıtlık bilincine girmeyin. Olur mu olmaz mı ne olacak demeyin. Bolluk, para çok evrende.
Bereket çok, her şey var. Allah her şeyi bol bol yaratmış. O yüzden zenginliği almak istiyorsan sınırsız bolluğu göreceksin. Sevgili meleklerim, lütfen sınırsız bolluk hakkımı kullanmak istiyorum. Sınırsız olarak paranın cüzdanıma akmasına izin veriyorum. Doğuştan hakkım olan zenginliğin bana doğru akmasını istiyorum. Bu kadar. Meleklerden sadece istemeniz yeterli. Onlar hemen getirirler sevgili dostlarım. Dünya Alice Harikalar Diyarı gibi bir yer. Hani ben bazen kızıyorum değil mi? Hani Alice Harikalar Diyarı'nda değiliz diyorum ama aslında öyleyiz yani. Biz dünyayı harikalar diyarına çevirebiliriz. Cehenneme de çevirebiliriz. Allah göstermesin. O yüzden diyorum ki hayvanların kılavuzluğuna güvenelim. Rüyalarımızın işaretlerini okuyalım. Yaşamın işaretlerini tek tek değerlendirelim ve sevgili arkadaşlarım yüreğimizin götürdüğü yere gidelim. Şimdi sevgili arkadaşlar şöyle bir bakıyorum Animal Tarot'a. Evet, bakalım neler var Animal Tarot'ta. Evet, şimdi dostlar bir kere şunu söylüyorum, bir şey için çok acele ediyorsunuz. Bak, acele giden ecele gider. Allah göstermesin. Acele etme. Her şeyin bir sırası var. Sen şimdi bilmiyorsun doğru ne, yanlış ne, kim iyi, kim kötü. Bunu tek tek tahlil edeceksin. Şu anda bir şeyler açığa çıkmak üzere. Bilgi eksikliğin var, noksanlığın var. Bilgi eksikliği dediğim kim iyi, kim kötü bilmiyorsun sevgili dostum. Bir süre beklersen iyinin ve kötünün ayrımını yapacaksın. Gerek içgüdülerine güvenerek, gerek altıncı hissini devreye koyarak, ön sezilerinin sesine kulak vererek hayatta ilerleyeceğini, her türlü başarıyı yakalayacağını görüyorum. Zihninde oluşturduğun engeller, zihninde meydana gelen kasılmalar, böyle tek tek negatif enerjilerin böyle çakmak gibi çakması seni düşünemez hale getirmiş. Ve sen şu anda sadece bir şeyler olsun, çabuk olsun, hemen olsun diyorsun. Hemen olmayacak. Sen iyinin kötünün ayrımını yapacaksın. Bilgi eksikliği dediğim o. Şu an iyi ile kötüyü ayırt edemiyorsun. İyi ile kötüyü ayırt ettiğinde evren diyor ki ben seni diyor taçlandıracağım. Ben seni mutlulukla dolduracağım. Para, bolluk, iyilik, güzellik sana akacak. Ama biraz bekle diyor. Biraz bekle ya. Bugüne kadar sabretmişsin. Bugünden sonra da sabret. Ve şu anda sevgili arkadaşım iki yerden güzel bir haber alacağını görüyorum. Bak görüyor musun? İki kargan, iki atın çıktı. Ben 3 tane attım, 4 tane gelmiş. Bu da bir işaret işte sevgili dostlarım.
Ev ile ilgili ev almak, iş yeri kurmak ya da bir işe girmekle ilgili iki yerden haber geliyor. İkisini de değerlendirmeye al. İkisini de değerlendirmeye al. Çok güzel şeyler yaşayacaksın. Aa, bu da 4 tane gelmiş. Ne hikmettir sevgili dostlarım. Ne hikmettir. İkili ilişkilerde bir nişan merasimi görüyorum. Bir düğün olayınız olacak, haberler veriliyor sevgili arkadaşlarım. Tamam, pandemi de var, fazla kalabalık olmayan bir nişan merasimi yapın. Güzellikler sizinle olacak. İki yerden işten çağrılacaksın. İşle ilgili kısmetlerin açılacak ve eşinle yaşadığın sıkıntıların sonu gelmiş. Evliysen eğer, bekarsan, flört ediyorsan kesinlikle evlilik görüyorum ve ruh eşini bulacağına <coughs> inanıyorum. Şurada sevgili dostlarım dua okumaya çağırıyor seni. Dua okumaya çağırıyor. İlmini kuvvetlendirmen lazım. Ali İmran suresini okumalısın. Ali İmran suresini sevgili dostum, yüreğinin yücelmesi lazım. Senin bilinçlenmen lazım. Bir şeyleri kabule geçmen lazım. Çok yüksek bir enerjisi olan suredir Ali İmran. Bize çok büyük vasıflar kazandıran önemli bir ayetler vardır içerisinde. Ali İmran suresini mübarek Ramazan günündeyiz, okuyun. Okuyamıyorsanız bile açın YouTube'dan sevgili dostlarım, dinleyin. Evin içinde okunsun. Eve bereket, bolluk ve bilinç düzeyi yüksek olan bir insan profili yapalım. Gerek evimizde biz yaşıyorsak tek başımıza ya da birileri varsa herkesin bilgi seviyesi yükselsin. Bilinç seviyesi farklı bir yörüngede dolaşsın. Bizim beyin frekanslarımızı harekete geçirir. Kur'an ayetleri çok büyük bir korumadır. Ali İmran suresini veriyorum. Ve bakalım ne diyor? Işık ve sevgi. Sevgili meleklerim, benim ışık işçisi olduğumu biliyorum ve insanlara benden ışık ve sevgi gönderiyorum. Onlardan gelen ışığı da kabul ediyorum. Böylece tüm evreni ışıkla dolduruyorum. Hep bunu söylemeniz yeterli sevgili dostlarım. Sadece bunu söylemeniz yeterli. Dostlarım, hepinizi çok seviyorum. Ve biliyorum sizler bana ulaşmak istiyorsunuz. WhatsApp'tan mesaj yazıyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyorum. Her gün sizin mesajlarınıza yetişmeye çalışıyorum. Tanışacağız. Hepinizle teker teker. Acele etmeyin. Bakınız, Animal Tarot'ta da çıktığı gibi acele etmeyin. Ben size 2 günde 3 günde yetişiyorum. Mesaj yazarsanız daha güzel olur. Telefon ettiğinizde cevaplayamayabiliyorum. Seansta oluyorum. Çekimde oluyorum. Böyle bir şekilde meşgul olmuş oluyorum. O yüzden mesaj yazarsanız sevinirim. WhatsApp numaram 0546 481 35 06. AstroCanan Canoğlu.
Allah'a emanet olun. Yüreğinizden geçen her şey bol bol gerçekleşsin. Allah düşmanlarınızı sizden uzaklaştırsın, ıslah etsin. İyi insanlarla karşılaşın, iyiliklerle karşılaşın. Varsa işle ilgili sıkıntılarınız, ayağınıza taş değirmesin Rabbim. Araba almak isteyenlere en güzel arabaları, en hayırlı uğurlu arabaları Rabbim ayağınıza getirsin. Ev almak isteyen dostlarıma hayırlı uğurlu evler, hayırlı evlatlar istiyorum Rabbim. Şans, bereket, bolluk sizden yana olsun. Hepimizden yana olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.